Hepsi bu polis amca. Sonra polis amcalar gelip beni kurtardılar.
Sağ ol güzel kız. Çok yardımcı oldun bize. Adın ne senin bakayım?
Damla.
Damla mı?
Hı hı.
Benim kızımın adı da Damla, biliyor musun?
Aman dikkat et de senin kızını da kaçırmasınlar. Bu hiç iyi bir şey değil söyleyeyim.
Tamam, dikkat ederim. En kısa zamanda anneni ve babanı bulacağız Damlacığım. Hiç merak etme.
Tamam.
Zaten Başak ve Derya ablan da burada. Onlarla güzel güzel oturursun, tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Aman kıza çok iyi bak Başak. Hayatımızda elimize geçen en büyük ipucu o.
Merak etme, tamam.
Anlaştık mı?
<laughs>
Damla, resim yapmayı sever misin?
Hı hı.
Baba ne yapacağız şimdi ya?
Bugün şanslı günümüzdeyiz Cem. Bugün şanslı günümüzdeyiz.
Ya öyle mi? O zaman bana da söylesen de niye şanslı günümüzde olduğumuzu ben de sevinsem biraz ha?
Oğlum anlamıyor musun? Eğer Gülsüm Kürşat'ın çocuğunu kaçıracak duruma geldiyse bu defa kesin bölündüler. Tamamen düşman oldular demektir.
Yani ben de yeni bir şey söyleyeceksin sandım, sevindim yani.
Ne?
Ya baba hatırlasana, bunlar yine birbirlerine düşmüşlerdi. Ve biz tam buna sevinecekken Asos'taki fabrika baskını sırasında bunları kol kola, can ciğer, kuzu sarması şeklinde görmemiş miydik ha?
Bu defa işler değişti Cem. Bu defa oyunun kuralları değişti.
Nasıl yani baba?
Gülsüm'ü iyi tanırım. Erkek gibi kadındır. İş konusundaki bir ihaneti affeder ama aşk konusundaki bir ihaneti asla affetmez.
Yani?
Yani Kürşat'ın karısı ve çocukları olduğunu öğrendiyse onu mahvetmek için elinden geleni yapacaktır.
Bunlar çocuklarını kaçırmakta dahil değil mi?
Aynen öyle.
Vay be. Baba bugün sahiden de şanslı günümüzmüş be.
Tabii oğlum. Bugün şanslı günümüz. Çünkü bugün Can'ın doğum günü. Bugün oğlumun doğum günü. Baba ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.